O filmin herkeste çok etkisi var ya.
Vardı.
Rasim abiydik aslında hepimiz. Şu an kalksa dikilse var ya. Dostlar nasılsınız? Yağmurlu havalarda böyle size de oluyor mu? Böyle bir duygusallaşma geliyor mu? Herhalde hava karardığı için insanın içi de mi kararıyor? Öyle oluyor herhalde. Bana hep uzun yıllardan beri öyle olur. Hatırlarsınız zaten bu müziği. Yeşilçam müziği. Şimdi e, Ortaca'dan yola çıktık. <clears throat> Nereye gidiyoruz? Muğla'ya gidiyoruz. Muğla merkeze. Yaklaşık doksan kilometre. Oraya niye gidiyoruz? Bu arada hangi gün çekiyoruz? Bugün ayın on beşi, on beş Mart iki bin yirmi bir. Kiminizin maaş alma günü, kiminizin vergi günü, kiminizin beklediği bir tarih, bir yerden bir yere yolculuk yapıyor. Allah hepinizin yolunu açık etsin. Gideceğiniz yere kavuştursun. Borçlarınızı ödemeyi nasip etsin. İstediğiniz hayatı yaşatsın size Allah. Kalbi temiz olan, düzgün olan, iyi olan herkesin Allah işlerini kolaylaştırsın. Kalbimin damarlarından söylüyorum bunu. Ayın on beşi gelince de bana e, hatırlatılan şeylerden bir tanesi de şu. Bir tane arkadaşım var. İstanbul Tuzla'da bir tane şirketi var. Ya hep diyorum ya, böyle başkasının dertleriyle dertlenmek, e, bu tarz insanlar çok azdır. Ama işleri de en çok rast giden insanlar da bu insanlardır. O arkadaşım ayın on beşinde seksen tane personele maaş ödüyor. on beşi yaklaşınca ya çok düzgün bir adam, çok iyi niyetli bir çocuk. Sınıf arkadaşım benim. Hararet basıyor böyle, sinirleniyor, etrafını dağıtıyor. O maaşları ben ödeyemezsem, yapamazsam, edemezsem, o insanlar çocuklarına maaş, e, e, parayı götüremezse, istediklerini alamazsa diye panik yapıyor, çıldırıyor. Ama yıllardan beri de tanırım. Ayın on dördünde annesine telefon açar, annesinin babasının duasını alır. Ben bir kez hatırlamıyorum ki o on beşi geldiğinde maaşlarını o işçilerin ödeyememiş olmasını. Hatırlamıyorum. Hep de ödedi.
Oh. Yağmur azaldı burada. Yüzü de geçmeyelim ki fazla yakmayalım. Yani acele edecek bir şey yok. Buradaki kazanımlarımdan bir tanesi de aciliyet kavramımı hayatımdan çıkarttım ama birazcık var. Birazcık var. Atalık tohumları biriktirmeye başladım. Hüray Hanım'la da konuştum. Dedim ya, takip ediyorum onu Instagram'dan. Onda da farklı tohumlar var. Vallahi atalık tohum için her yere giderim. Şimdi düşünüyor olabilirsiniz ya kargo da yapabilirdim. E, kargo yaptırmadım. Muğla'da başka bir işim daha var. E, Akyaka kavşağına geldik dostlar. Biliyorsunuz ya, Marmaris'e giden bir yol var. Gökova Akyaka kavşağı burası. Az yolumuz kaldı. on beş dakikalık yolumuz kaldı. Sakar geçidinden inerken çıkarken lütfen çok dikkatli olun. Frenlerinizi falan kontrol edip zaten yola çıkıyorsunuz da. Oradan inerken çünkü bak tam burada lastik tamiri yapan <laughs> arkadaşlar var. Fren baltacı arkadaşlar var. Onlar bekliyorlar burada. Onlar kazanacaklar. Onlar ayrı bir konu. Ondan bahsetmiyorum ama bu bir mesaj vermesi lazım. Yani dikkatli inin oradan. Frenlerinizi, baltalarınızı, arabanızı yakmayın ve en önemlisi e, bu yolu kıvrımlarını bilmeyen insanlar hızlı gidebiliyorlar. Kazalara sebebiyet verebiliyorlar. Lütfen çok dikkatli olun. Biz burada e, kaza oldu, şu kadar ölü var haberlerini almayalım. Kimse almasın. Sakar geçidinin tam ortası aslında burası. Odun çayını gördüm. Yavaş yavaş bu yol kenarında hareketlenmeler başladı. Ya özlemişiz ya. Vallahi billahi. Korona bizi mahvetti ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Odun çayı tabelasını görünce hemen durdum abi.
Cam varsa karton.
Efendim?
Cam varsa karton.
Sence hangisi olsun?
Bence cam. Her zaman.
<laughs> Tamam, cam olsun, cam. Tamam, cam olsun abi. İsmin neydi abi senin? İki tane, iki tane. İsmin, ismin neydi abi?
Aşkın.
Yani ismi kibarlık olsun diye soruyorum ben, böyle şey olsun diye.
Aşkın ya.
Ha. Kızmadın değil mi?
Marmaris yolu. Marmaris yolu değil mi? Evet. Burası bizim geldiğimiz yol. Şu an çam kokularını alıyorum ha. Yağmur yağdı. Patı patı şeyleri döktü. Hafif esiyor ama oh, muhteşem ya. Abi ismin neydi?
Murat Yüzer.
Senin de Murat. Benim de Murat.
Ha iyi adaşmış.
Abi Ege'ye göç ettim yaz abi. Tamam. Sana bil- bildirim gelecek. Dur şu.
Ya biz buralardayız bu bu bölge komple buralardayız evet.
Bu bölge Akyaka. Hmm, Murat abi seninle tanıştığıma memnun oldum. Videonu da izlersin, kendi video yüklendiğinde gelirsin görürsün zaten.
İnşallah kardeşim.
Abi, kusura bakma ya.
Göç ettim. Ee, ha.
Gıcık aldım ben bundan da.
Sen beni çok üzdün girer girmez. Çok üzdün abi.
Bu biraz bilmez öyle şey, korkmuştur bu. Başka bir şey.
Şaka yapıyorum abi, şaka yapıyorum.
Korktum ya.
Akyaka. Aa, sis var sis.
Bak görüşürüz.
Şeref abi sen bir şey diyeceksin de ben yapmayacağım mı? Gözünü seveyim ya. Sen benim her dediğimi yapıyorsun ya.
Tabii çarşamba günü domates de getireyim sana bari.
Hadi buyur bakalım, buradan yak işte. Hadi buyur işte. Domates güzeli. <laughs> Oo, Muğla Spor'un otobüsünü gördüm. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin? Bunu, bu anı belgelemem lazım o yüzden.
Evet.
Hüray Hanım'ı tanıyorsun. Şöyle yapın isterseniz. Sizi bir şöyle yapın hafif.
Ah.
Heh. Hüray Hanım daha önce YouTube'da Hüray Hanım'ın oraya konuk olup lavanta bahçesini, lavanta tarlasını çekmiştik.
Evet.
Kanalımızda videosu da var. Tanıştırmak istedim. Ya çok teşekkür ediyorum.
Ben de elimden geldiğince ata tohumlarını dağıtıyorum ki çoğalsın, yerli üretimimize katkı sağlamak için.
İşte bu yüzden ben o kadar kilometre geldim.
Evet.
Hiç sorun değil. Ne var burada?
Burada şimdi mor fasulye, burada mor fasulye tohumu var.
Biraz yanaşabilirsin.
Şurada altta.
Mor fasulye.
Bunlar mor fasulye tohumları bildiğiniz e, yeşil taze fasulyenin mor hali.
Hı hı.
<laughs> Buradaki koca bizim Muğla terimimizde koca çekirdekli kara karpuzla ak karpuz çekirdeği.
Süper ya, süper ya. Karpuz.
Artık kısmetinizde ak da çıkabilir, kara da çıkabilir.
Tamam.
<laughs> Ama hepsi lezzetli ve organiktir.
Tamam. Tamam.
Bunlar da kavun.
Kavun.
Evet.
Tamam. Muğla kavunu.
Bunları biz sulamadan susuz bir şekilde yetiştiriyoruz. Sadece toprağa ekiyorsunuz, su bile vermiyorsunuz. O kadar doğal.
Tamam. Hüray Önol'u da takip edin Instagram'dan. Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Çok mutlu oldum.
Siz de hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dostlar aşağıdan geldik ya, burası, bu yol Yılanlı Dağı'na çıkıyor. Bol yılanlı olduğu için <laughs> orası Yılanlı Dağı demişler. Şimdi manzaraya bakacağız. Allah'ım, burada her şey var ya. Her türlü şey okuyabilirsin yani şu görüntülerden. Evet. Vay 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 vay. Hey maşallah ya. Bir şeye böyle tepeden bakmak niye bu kadar insana böyle bir farklı haz veriyor, farklı duygular yaşatıyor?
İnsanlara tepeden bakmaktan bahsetmiyorum bu arada. Dostlar, şu karşıdan gelen yol var ya, görüyor musunuz bilmiyorum, orada hastane var. O e, Sakar'dan çıktıktan sonra aşağı doğru süzüldüğünüz yol var ya, o, o yol orası. Şurası eski Muğla. Böyle bir yere bakınca, uzaktan tepeden bakınca orayı böyle anlatmayı, okumayı seviyorum. Sizlere de anlatayım. Burası eski Muğla. Tabii şu tarafta daha da eski Muğla. Niye eski yeni diye bir şey mi var? Evet var. Şu karşıda TOKİ binalarını görüyor musunuz? Orası da yeni Muğla. Şehir yayılıyor böyle yavaş yavaş. Başka bir konu. Şu karşıda da Aydın yolu. Yani Muğla'nın içine girmeden biliyorsunuz zaten Aydın'dan İzmir'e doğru İstanbul yolu, yani öyle gidiyorsunuz. Bu daha böyle şehrin ortasında çok güzel bir şekilde kalmış. Sanki bazı şeylere itiraz edercesine orada yaşamını sürdürüyor. Çok güzel bir ova. İşte e, Ortaköy, Düverek, zaten burayı bilenler biliyor. Düverek'te cezaevi de vardır. Bu ne ya? Koltuk moltuk her şey var burada. Oturmuşlar, manzarayı izlemişler. Ne güzel, güzel kullanıldığı zaman her şey güzel oluyor da. Tabii şunlar olacak yani, neyse girmeyelim. Ee, olmasa tabii daha iyi. Vay be. O yüzden böyle drone görüntüleri çok dikkat çekiyor, ilgi çekiyor değil mi? Harika ya. Çok güzel. Bu arada Muğla'da olup da uzaklarda çalışan, gurbette çalışan dostlarımız, arkadaşlarımız, bizi izleyenler varsa da en azından onlara da böyle anılarını tazelettirmiş olduğum için, çünkü ulaşıyorlar bana sürekli. Ee, işte ben Moskova'dayım Murat, seni izliyorum. İşte ben şu köydenim, bu köydenim falan diye söylüyorlar hep. O da benim hoşuma gidiyor. Ben buraya gelmeden önce bir şey söylüyordum. Diyordum ki yani onu bilmeden bilinçsizce söylüyormuşum ha. Ama diyordum ki ya ben orada yaşarsam inşallah benim e, vücudumda bildiklerimin dışında bilmediğim rahatsızlıklarım da belki son bulacak. Oradaki oksijenden, doğadan falan diyordum. Allah'a şükürler olsun ki dostlar sizi sizinle bunu da paylaşayım. Ya benim çok acayip bir başım ağrıdı. İki günde bir başım ağrıdı. Şimdi hiç çok şükür burada ağrımıyor. İşte bu güzel yaratıklara borçlu olduğumu düşünüyorum. Allah'ın nimetlerine şükürler olsun. İşte eski Muğla. Çocuklar sokaklarda oynuyor ya. Allah'ım ya Rabbim, neleri kaybettik biz ya. Ah, çok mutluyduk eskiden, çok. Ne kadar güzel. Daracık sokaklar. Şöyle biz dostlar Saburhane'ye gidiyoruz bu arada. Saburhane diye bir mahalle var burada. Tarhana festivalleriyle ünlüdür.
Öleli çok oldu.
Yani üç yüz yıllık falan var mı burası?
Yok üç yüz yoktur da. Ha, iki yüz yılı var.
iki yüz yılı var. Şimdi demin ne diyordum biliyor musun?
Ha.
Ya şu taşlara kaç yıl önceki insanlar dokunmuştu yani. Ben böyle eskiyi çok seviyorum.
Evet. Evet, evet, evet.
O, o gözle baktım böyle de. Sen de o arada hemen karşıma çıktın.
Evet. Evet.
Mebrure.
Mebrure.
Ben memnun oldum seni gördüğüme.
Aha.
Teşekkür ediyorum.
Hacca gidiyorsun ya, mebrur olup dönüyorsun.
Evet, evet.
Evet.
Gösterme dedin kameraya, beni gösterme dedin.
Gösterme.
Göstermiyorum. Tamam, hiç sıkıntı yok.
Çünkü e, benim halimi bilenler beni böyle görseler ağlarlar.
Hiç sıkıntı yok. Ne var ki yani, ne var?
Aa, öyle söyleme.
Hani ne, ne olarak sıkıntı?
Ben böyle değildim. Böyle değildim ben.
Hayır, sıkıntını anlayamadım. Yani elbisemiz mi problem veya neyimiz problem? Dolaşıyordun böyle, hesap görüyordun falan.
Ve ne ha, Türkiye'nin ilk bayan mal müdürüyüm. Televizyona falan da çıktıydım.
Şu an ben kimle konuşuyorum ya?
<laughs>
Türkiye'nin ilk bayan mal müdürü. Ben seni buraya geldiğimde, daha sonra geldiğimde ziyaret edebilir miyim?
Okuyamıyorum. Sen kimsin çocuğum?
Ben kimim? Hemen pardon, özür dilerim. Ortaca'dan geldim.
Ha.
Ortaca'yı biliyorsun.
Ama değilsin oralı.
<laughs>
Ha söyle.
İstanbul'dan oraya göç ettik. Memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum sohbetin için.
Evet. Şu hocası yeni yapılan.
Tamam. Tamam, çok memnun oldum. Kendine iyi bak.
Bir şey değil. Siz de iyi bakın.
Bir ihtiyacın var mı? Onu da sorayım ya.
Yok çocuğum, Allah herkese sağlık, sıhhat ve mutluluk versin.
Tamam. Tamam. Çok sağ ol.
Tamam mı?
Evet dostlar, kime denk geldik? Muğla sokaklarında. Gelirken arabada konuşmuştuk Gülnihal abla sizi. Onu da söyleyeyim, konuş. Acaba denk gelir miyiz falan diye.
Öyle mi? Nereden geliyorsunuz? Hoş geldiniz bu ara.
Ya hemen anlatacağım şimdi. Hemen anlatacağım. Gülnihal ablayı tanıyorsunuz. Biraz yaklaşırsan kardeşim. Ee, Ortaca'dan geliyoruz biz Gülnihal abla.
Ortacı'dan. Hoş geldiniz.
Ee, benim YouTube kanalım var.
Hı hı.
Bize tohum getirmişti. Atalık tohum. Hem onu almaya geldim. Ee, başka bir görüşmem vardı. O da burada yokmuş. Bu arada buraları geziyorduk.
İyi ettiniz. İyi ettiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin ya?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ya böyle evimizin içinden birisi gibisin ya.
Sağ olun. Sağ olun. Yani eksik olmayın.
Ee, buraya mı işletiyorsun?
Burası oğlumun. Oğlumun dükkanı.
Öyle mi? Sen de vakit geçiriyorsun burada.
Tabii. Tabii tabii. Ben de çekimlere gitmediğim zaman takılıyorum burada.
Şu an var mı proje bir şeyler?
Valla yeni çektim. Ee, üç dört tane çektim bu sene. Henüz daha gösterime girmediler ama.
Fil...
Salonların açılması bekleniyor.
Ha, evet.
İkisi film.
Hı hı.
Birisi dizi. Birisi şey. İki tanesi reklam.
E, nasıl geçiyor başka vaktin burada?
Ben burada işte dükkandayım.
Hep buradasın ama değil mi?
Tabii tabii Muğla'dayım ben.
Hı hı.
Çekimler olduğu zaman gidip geliyorum. Çağırıyorlar. Yerleşmedim ben İstanbul'a.
Hı hı.
Yerleşmeyi düşünmüyorum yani. Gidip geliyorum.
Rasim abi de kaybettik.
Evet maalesef.
E, Rasim abi de ben şey hissettim ilk duyduğumda. Şimdi Mandıra Filozof filmiyle o bizim hayatımıza girdi.
Evet, evet, evet.
Zaten vardı da yani orada daha çok oldu.
Evet, evet daha çok.
Biz de İstanbul'dan göçtük açıkçası. Ben de buraya geldim. Hani onda o filmin herkeste çok etkisi var ya.
Hmm, vardı.
Rasim abiydik aslında hepimiz.
Aslında hepimiz Rasim abiyiz.
Öyleydi. Evet, öyleydi.
Filmdeki Rasim abiyiz yani.
Öyleydi. Maalesef işte.
O yüzden bir parçamız gibiydi. İşte takdir ilahi tabii, zaman erken geç diye bir şey yok.
Evet, evet. Hep, hepimizin gideceği yer orası da işte kimin önden gideceği belli olmuyor.
Hı hı. Ama Rasim abinin beni etkilemesi, bilmiyorum, belki çoğu insan da o şekilde hissetmiş midir acaba bilmiyorum ama.
Tabii tabii etkiledi.
Yani şey olarak diyorum, kaybettik ya.
Evet. Ha, evet, aynen.
O his çok şeydi yani.
Aynen.
Buyurun buyurun.
Gelin, yukarıda yukarı çıkın isterseniz. Torun.
Ha öyle mi?
Evet.
Gülnihal abla, ben saatlerce oturmak isterim ama <laughs> senin vaktini almayayım. Çok teşekkür ederim. Benim ismim de Murat.
Rica ederim.
Ufak bir resim alabilirsem çok mutlu olurum.
Tabii, tabii.
Dostlar karnımız acıktı. Ee, deminden beri dolaşıyoruz sokakları. Dedim ki böyle eski tarihi bir yerde ee, çok böyle yeni yüzyıldan nasibini almamış, eski kültürle kendini çok da geliştirmemiş bir yerde bir şey yiyeyim dedim. Ee, burayı seçtik. Burası gözüme ilişti. Köftesini sordum. Dedim ki nasıl köftesi? İyi mi? Kimse yoğurdum ekşi demez dedi. Yiyin siz bakın dedi. Şimdi tadına bakacağım biraz sonra. Eğer beğenirsem size önereceğim. Evet. Şimdi yapılıyor köfte. Kendi yağıyla kızartılmış ekmek geldi.
Şöyle buyurun lütfen.
Tadına bakacağım dostlar, sizler için hizmet etmek için bunu gösteriyorum. Size bir yer önereyim diye. Şu an kalksa dikilse var ya. Bir şey söyleyeyim mi sana? Kalksa dikilse bu da aynı şekilde. Oturur dinlerim ya. Ya anlat derim bana, anlat anlat yani. Şimdi diyorlar ha. Ya ben seni görürüm kaçarsın. <laughs> Niye kaçayım ya? Niye kaçayım ya?
Eski bir tarih caminin içinde videoyu bitireyim dedim dostlar. Burası da eski tarihi bir cami. Yani yüzyıllar önce birilerinin ayak bastığı yerlere ayak basıyor olmak bile heyecan veriyor. Köfteyi söyleyeyim. Köfte güzeldi. Muğla köftesi. O yediğimiz yerde e, Muğla Belediyesi'nin Muğla köftesi diye izin verdiği, onay verdiği dört yerden bir tanesiymiş orası da. E, güzel. Yanında ayran da içtim. Ayran da hazır ayran ama güzeldi. Kaç para onu soracaksınız. Bir porsiyonda tabakta on iki tane var böyle küçük küçük. Biliyorsunuz bu Muğla köftesinin içinde bir katkı maddesi falan yoktur yani. Tuzdur bilmem nedir yani. Çok fazla bir şey konulmaz içine. yirmi dört T L bir porsiyon ama on iki tane küçük küçük köfte var dostlar. Gayet lezzetli. Yanına soğan ve domates de veriyorlar. Hani burada ayıp karşılamayın. Çukur tabakta veriyorlar. <laughs> Çukur tabakta niye veriyorlar diye söylemeyin. Böyle burada yani. E, farklı bir vlog oldu. Bir Muğla vlogu oldu. Sabah kalktığımda bu vlogu çekeceğimi bilmiyordum dostlar. <laughs> Sadece burada işlerim vardı. İkinci görüşmem demiştim ya. İkinci görüşmemi yapamadım çünkü abimiz Köyceğiz'deymiş. Burada değilmiş. Ama işlerimizi gördük. E, tohumu aldım. Sizlere Muğla'yı gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.